Wout Weghorst'un Beşiktaş'a transferi son günlerde taraftarlar arasında büyük ilgi uyandırdı. Beşiktaş, gol yollarında etkili bir forvet arayışındayken Weghorst'un tecrübesi ve performansı siyah beyazlı kulübün dikkatini çekti. Kulüpler arasında yapılan görüşmeler olumlu yönde ilerlerken transferin kısa sürede sonuçlanması beklen.
Memphis Depay'ın Beşiktaş'a transferi hakkında şu ana kadar resmi bir bilgi bulunmuyor. Ancak transfer sezonunda sürpriz gelişmeler olabileceğinden bu tür dedikoduların takip edilmesinde fayda var. Eğer bu konuda resmi bir açıklama ya da gelişme olursa seni bilgilendiririm. Umut Meraş, Beşiktaş'tan ayrıldığını açıkladı. Veda mesajı yayımlayan tecrübeli oyuncu Eyüpspor'la iki yıllığına anlaşmaya vardı, duyurdu. Eflatun Sarılar kısa süre içerisinde transferi duyuracak. Kariyerinde Boluspor, Bursaspor, Le Havre ve Beşiktaş takımları bulunan deneyimli sol bek Beşiktaş'ta altmış maçta oynadı ve iki kez asist yaptı. yirmi sekiz yaşındaki sol bek on beş kez A milli takım formasını giydi. Leon Goretzka'nın Beşiktaş'a transferi hakkında şu an için bir gelişme bulunmuyor. Goretzka, Bayern Münih ile sözleşmesi devam eden bir oyuncu ve transfer haberlerinde Manchester United ve diğer büyük Avrupa kulüplerinin ilgisiyle gündemde. Bayern Münih, Goretzka için yaklaşık kırk elli milyon euro gibi yüksek bir bedel talep ediyor. Bu da transferi zorlaştırıyor ayrıca. Bayern Münih'in yeni transferi Konrad Laimer'in takıma katılmasıyla birlikte Goretzka'nın takımda daha az süre alabileceği konuşuluyor. Bu durum oyuncunun geleceğini belirsiz hale getiriyor. Ancak Beşiktaş'ın Goretzka'yı transfer etmek için herhangi bir girişimi olduğuna dair bir bilgi şu anda bulunmamakta. Yusuf Yazıcı'nın bonservisinin elinde olması Beşiktaş'ın transfer sürecini daha kolay hale getirebilir. Bu durumda Beşiktaş, Lille ile değil, doğrudan oyuncuyla anlaşarak transferi gerçekleştirebilir. Bonservisinin elinde olması, Yusuf Yazıcı'nın Beşiktaş'a transferi konusunda daha özgür kararlar alabilmesini ve pazarlık gücünün yüksek olmasını sağlar. Beşiktaş'ın bu transferi bitirmesi halinde Yusuf Yazıcı'nın takıma katılımı büyük bir avantaj olacaktır. Gelişmeleri takip etmekte fayda var. Çünkü resmi bir açıklama yapılması an meselesi olabilir.
Beşiktaş'ın orta saha oyuncusu Gedson Fernandes'in Zenit Saint Petersburg'a transferi son anda iptal oldu. Transfer görüşmeleri ilerlemiş olmasına rağmen anlaşma sağlanamadı. Gedson Fernandes Beşiktaş'ta kalmaya devam edecek ve takımının yeni sezon hazırlıklarında yer alacak. Bu gelişme Beşiktaş taraftarları tarafından olumlu karşılandı. Zira Gedson'un performansı ve takıma katkısı büyük önem taşıyor. Valentin Rosier kiralık olarak gittiği Nice'ten Beşiktaş'a geri dönecek mi?
Taraftarlar bu sorunun cevabını merakla bekliyor. Rosier'in Nice'teki performansı beğeni toplasa da Beşiktaş yönetimi onun geri dönüşü için çalışmalarını sürdürüyor. Şu an için resmi bir açıklama yapılmamış olsa da Rosier'in Beşiktaş'a geri dönmesi mümkün görünüyor. Ernest Muçi'nin Beşiktaş'tan ayrılabileceği haberleri gündemde Avrupa'nın büyük kulüplerinin ilgisini çekiyor. Ancak şu an itibarıyla Muçi'nin Beşiktaş'ta kalması bekleniyor. Kulüp yetkilileri ve oyuncunun kendisi Beşiktaş'ta başarılı bir sezon geçirmeyi hedefliyor. Transfer söylentileri devam etse de Muçi'nin siyah beyazlı formayı giymeye devam edeceği düşünülüyor. Türk futbolunun genç yeteneklerinden Semih Kılıçsoy'un Manchester City'ye transferi gündemde. on dokuz yaşındaki forvet, Beşiktaş altyapısında gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekmişti. Kılıçsoy, genç yaşına rağmen sahada olgun bir oyun sergiliyor ve geleceğin büyük yıldız adayları arasında gösteriliyor. Premier Lig devi Manchester City, genç oyuncuyu kadrosuna katarak geleceğe yatırım yapmak istiyor. Beşiktaş taraftarları ise bu transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini merakla bekliyor. Gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Daha fazla spor haberi için bizi takipte kalın.
Almanya'nın tecrübeli stoperi Mats Hummels'in Beşiktaş'a transferi gündemde. otuz beş yaşındaki Hummels, Borussia Dortmund'daki başarılı kariyeriyle tanınıyor ve Alman futbolunun önemli isimlerinden biri olarak öne çıkıyor. Kariyerinde Bayern Münih forması da giyen ve birçok başarıya imza atan Hummels, özellikle savunmadaki liderlik özellikleri ve topu oyuna sokma yeteneği ile biliniyor. Beşiktaş, tecrübeli oyuncuyu kadrosuna katarak savunmasını güçlendirmeyi hedefliyor. Siyah beyazlı taraftarlar bu transferin gerçekleşmesini büyük bir heyecanla bekliyor. Gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Daha fazla spor haberi için bizi takipte kalın.
Beşiktaş, Benfica'dan Angel Di Maria'nın transferini büyük ölçüde tamamladı. otuz altı yaşındaki Arjantinli yıldız teklife olumlu yanıt verdi ve son rötuşlar yapılıyor. Di Maria, Beşiktaş'ın ilgisinden memnun olduğunu belirtti ve biraz süre istediğini ifade etti. Angel Di Maria, kariyerine Rosario Central'de başladı ve daha sonra Benfica, Real Madrid, Manchester United, Paris Saint-Germain gibi büyük kulüplerde oynadı. Kariyerinde pek çok başarıya imza atan Di Maria, özellikle hızlı ve teknik özellikleriyle tanınıyor. Arjantin milli takımıyla da önemli turnuvalarda boy gösterdi ve Copa America iki bin yirmi birde şampiyonluk yaşadı. Son sezonunu Benfica'da geçiren Di Maria, kırk yedi maçta on altı gol ve on beş asistlik performans sergiledi. Beşiktaş'a transferi, takımın hücum gücünü önemli ölçüde artırması bekleniyor.
Son günlerde Barcelona'nın yıldızı Robert Lewandowski'nin transfer söylentileri futbol dünyasını sallıyor. Polonyalı golcü için Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin de ilgi gösterdiği iddia ediliyor. Lewandowski, kariyerindeki başarılarla tanınsa da Türk futbol severler için henüz yeterince tanıdık bir isim değil.
Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin bu dünya çapındaki futbolcuyu kadrolarına katma çabaları yakın zamanda futbol gündemini meşgul edebilir.